Erke Tümer hoş geldin.
Hoş buldum ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar, Musa Mutlu'nun elinde böyle bir kağıt var. Burada veya burada birazdan fotoğrafı göreceksiniz. Hiç kolay bir yayın beklemiyor beni. Başlayalım.
Çalıştık geldik çünkü bu kez Süper Lig'de haftayı değil haftaları konuşacağız ve hazırsan başlıyoruz.
Hazırım, başlayalım.
İlk on sekiz haftanın takımı Galatasaray mı, Samsunspor mu, Göztepe mi?
Galatasaray puan farkını sekize çıkardığı için ve şu an kadro derinliği olarak da ligin en iyi takımlarından biri olmasından ötürü doğal olarak Galatasaray bu dönemin takımı olarak adlandırılabilir. Fakat ben alternatif bir takım daha önereceğim. Eyüpspor'u ön plana çıkartacağım. Hem büyük takımlar karşısında almış olduğu skorlar hem de ikinci ligden, daha doğrusu T F F birden geldikten sonra bu kadar yüksek şiddetli bir oyun oynayıp üst sıraları direkt zorlamasından dolayı bence iki bin yirmi dördün takımı olarak Eyüpspor'u başka bir noktaya koyup, hani doğal olarak Galatasaray şu an iki bin yirmi dördün takımı diyoruz ama Eyüp'ü katmamız lazım. Ben bir sıralama yapmak istiyorum senin bu verdiğin takımlar doğrultusunda.
Tabii.
Galatasaray, Eyüp, Göztepe, Samsun. Sezonun iki bin yirmi dört takviminin en iyi takım sıralaması bence bu şekilde.
Peki devam edelim. Ligin ilk devresinin teknik direktörü, bu takımların hocaları Okan Buruk, Thomas Reis, Stoilov, Arda Turan. Bir de iki takım çalıştırmış Sami Uğurlu var.
Sami Uğurlu Kasımpaşa'ya gitgelleri olduktan sonra Alanyaspor'u devraldığında oynatmış olduğu oyunla farklı bir noktaya konulabilir. Stoilov'u ne kadar beğendiğimi biliyorsun. Elindeki o oyuncu havuzundan doğru oyunu çıkartıp iç sahada özellikle yenilmez bir armada yarattı Göztepe tarafında. Samsunspor tarafında da aynı şeyleri söylemek mümkün. Arda Turan'a biraz bir pozitif ayrımcılık yapacağım. Çünkü Arda Turan'ın özellikle Fenerbahçe maçı sonrasında oyunu anlatış biçimiyle kendisine beni hayran bıraktı. Yerli Diego Simeone mi geliyor acaba diye bir sorguladım. Ligin en yaşlı takımının en genç teknik direktörü olarak burada oyuncu grubuyla olan iletişimi ve aldığı saha sonuçlarıyla biraz Arda Turan'a pozitif ayrımcılık yapabilirim bu noktada.
Devam edelim. Ligin en yetersiz takımı hangisi olur sence devre özelinde? Bodrumspor var, Hatay var ve Demirspor var.
Adana Demirspor yaşamış olduğu ekonomik problemler ve almış olduğu ceza doğrultusunda bu konuda zirvede. Hatay'da teknik adam değişikliği ve talihsiz sürecin getirmiş olduğu iki bin yirmi üç yılından beri hayatta kalma mücadelesi, onları farklı bir noktaya koymamız gerektiğini söylüyor. Bodrum'da Süper Lig'e çıktıktan sonra yeterli yatırımı yapmadı ama buradaki en büyük çöküş kesinlikle ve kesinlikle Adana Demirspor. Adana Demirspor sezonun en kötü kadrosuna, daha doğrusu iki bin yirmi dört takviminin en kötü kadrosuna ve en kötü futboluna sahip takım.
Yine bir sıralama sorusu geliyor aslında. Sezonun dönüm noktası yaşatanı. Selçuk İnan'la Antep mi? Alex'li Antalyaspor mu? Yoksa İlhan Palutlu Rizespor mu? Sıralamayı sen yap.
İlhan Palutlu Rizespor'un sezon başlangıcı ve ilk beş maçtaki performansı düşünüldüğünde oradaki geri dönüşün takımı bu seviyeye çıkartması çok daha spektaküler bence.
Gaziantepspor mu ikinci sıraya gelir? Antalyaspor ve Alex mi? Alex Antalyaspor'u daha ön plana koyabilirim. Çünkü orada da özellikle Kayserispor maçındaki futbolu tekrar anımsayalım. Bu kadar pozisyon yediğim bir karşılaşmadan galibiyetle ayrılmış olabilmek Antalyaspor'un ve Alex'in kariyerinin kırılma noktasıydı. İkinci sıraya da bunu koyacağım. Üçüncü sıra Gaziantep F K.
Peki beklenti altında kalan isim kimdi? Teknik direktör anlamında Rıza Çalımbay var, bir de Jose Mourinho var.
Jose Mourinho zaten zirvede. Rıza Hoca da çok iddialı geldi ama Rıza Hoca iddiasının karşılığını gösterecek bir oyun formatı yakalayamadı. Jose Mourinho ise kendi ezberlerinin dışına çıkmaması ve kendisinden önceki teknik adamın reçetesini kullanmamış olması Fenerbahçe'ye eksi yazdı. Bir de Sofyan Amrabat'la oynama ısrarı Fenerbahçe'ye zarar veriyor. Oyun boyunun çok uzamasına neden oluyor.
Devam edelim. Ligin ilk devresinin oyuncusu. İki isim var bende. Belki sen ekleme yaparsın. Ahmet Kutucu ve Yunus Akgün.
Ahmet Kutucu'nun gol katkısı muazzam. Yunus Akgün'ün de skor katkısı muazzam. Gol ve asistleri son dört haftada inanılmazdı. Ahmet Kutucu'nun yedi gollük performansı da inanılmaz. Burada bir ayrım yapamam ama sezonun on birini oluşturacak olsam bir kanada Ahmet Kutucu, bir kanada Yunus Akgün'ü koyar. Öyle bir oyun formatı oluştururdum. Hani yapıyoruz ya sezonun on biri, haftanın on biri.
<laughs>
iki bin yirmi dördün altın on birinde kesinlikle ve kesinlikle Ahmet Kutucu'yla Yunus Akgün'ün yeri var.
Tiyaniç'i konuşmak ister misin?
Son hafta çok beğendim. Sezon genelinde aslında inişli çıkışlı bir performansı vardı ama geride bıraktığımız haftada göstermiş olduğu performans ve üç sıfırlık galibiyetteki oyunu muazzamdı. Ben bu sorunun nereden geldiğini biliyorum. Pazartesi günü Lig Radyo'daki programda üstünde çok durmuştum Tiyan için. Oradan bir sufle geldi. Ben bir de bir oyuncuyu daha eklemek istiyorum. Ne kadar goller konusunda penaltılardan gelen skoru fazla olsa da geçen sezonki Piatek'le bu sezonki Piatek arasında muazzam bir fark var.
Tabii.
Piatek'i de ön plana çıkarmak lazım iki bin yirmi dört takviminde.
Bir de Sara yorum alacağım senden. Çok beğeniyorsun çünkü.
Şöyle, sadece ben beğenmiyorum. Futbolu izleyen herkes beğeniyor. Kadro mühendisliğinin işletim sisteminde şu an Gabriel Sara var. Galatasaray iyi de oynasa, kötü de oynasa gerek duran top organizasyonları, gerek rakip yere alan pres başlangıçları, gerek savunma dönüşündeki sağ dizilimini organize eden adam. Sara'nın görünen görünmeyen yapmış olduğu çok fazla iş var. Norwich'te bu kadar versatil ve oyunun bu kadar merkezinde değildi. Süper Lig ve Galatasaray'da şu an isteseniz de istemeseniz de oyunun çok merkezinde ve o Süper Lig'de her iki yönde oynayan orta saha arayışının karşılığını vermiş durumda Gabriel Sara. Tam bir tatmin noktası diyebiliriz. Oyunu transparan değil. Yani Kerem Vatan'dan alıntıdır bu kelime, transparan kelimesi. Oyunu transparan değil, çok net, keskin ve kolay kolay geçişi yok. O yüzden Gabriel Sara iki bin yirmi dört takviminde Süper Lig'e gelmiş en underrated oyuncu diyebilirim.
Şu ana kadar Süper Lig'in en iyi golü. Osimhen'in Antalyaspor röveşatası var. Öte yandan Amrabat'ın Sivasspor'a çok bilinçli gelerek topa bir vuruşu var. Füze diyebiliriz. Bir de Hacı Ahmetoviç'in Trabzonspor atmış olduğu çok klas bir gol var.
Sıralama yap veya tek bir gol seç.
Amir Hadžiahmetović'in golünü de çok konuştuk. Sofyan Amrabat'ın da ikisi arasında seçim yapmam gerekiyor. Ben Sofyan Amrabat diyorum. Seninle de yayında bunu konuşmuştuk.
Evet evet.
Bayağı analizini yaptık radyoda. Topa gelişi, açıya alışı ve vuruşu muazzamdı. Sofyan Amrabat bir, Amir Hadžiahmetović iki, Osimhen üç.
Osimhen rövaşata.
Ya Osimhen rövaşatası çok özel bir gol ama e, yani atandan dolayı gol biraz değersizleşmiş gibi kalacak.
Atan Osimhen diyorsun.
Çok değerli bir gol ama ben şöyle bir şey yapabilir miyim bilmiyorum. Bu zaten son dönemde de sosyal medyada da çok konuşuldu. Bence sezonun anı Davinson Sanchez'in Zidane çalımı, ortası Abdülkerim Bardakçı'nın rövaşatası, dönen topa Davinson Sanchez'in rövaşatası bence gollerden çok daha kıymetli. Ben goller yerine bu sekansı seçmek istiyorum.
Peki son sorumuza geldik. Süper Lig'de şu ana kadar sezonun olayı. üç maddemiz var. bir. Beşiktaş tarafında yönetim krizi yaşanması ve yönetimin düşmesi. iki. Trabzonspor'un Bankalar Birliği Anlaşması'ndan çıkması. üç de Volkan Demirel'in bir duruş ortaya koyup Şenol Güneş'e cevabı.
Şimdi bunun iki bin yirmi dört takvimi olarak mı yoksa bu sezonun içindeki
İlk devre diyebiliriz buna. Süper Lig'de şu ana kadar geride kalmış haftaları değerlendirelim.
ilk devre özelinde Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın yaşamış olduğu olay bence Süper Lig'in gidişatını da çok derinden etkiledi.
Hangisi en net olaydı?
Sadece burada bir kişisel yorum yapayım. Volkan Demirel'in oyunculuk performansında ve karakterinde çok büyük problemler vardı. Seveni de sevmeyeni de çoktu. Ama teknik adamlık giysisini üzerine geçirdiği günden beri bir tutarlılık, bir duruş örneği sergiliyor. Hatay konusunda, maden faciasında, gündelik hayatta eşiyle birlikte yapmış oldukları sosyal sorumluluk projeleri dahil, duygu sömürüsü yapmadan gerçekten insanlara yardım etmeye çalışan biri olduğu için Volkan Demirel bu ülkede çok özel bir yeri var. Teknik adam Volkan Demirel'e oyun için eleştiri yapabilirsiniz. Taktik için eleştiri yapabilirsiniz ama yaşayışı ve insanlara verdiği değer konusunda, canlılara verdiği değer konusunda herhangi bir cümle, herhangi bir kötü söz söyleyen içinde gerçekten kötülük barındıran insandır diyebilirim. Bu konuyla ilgili yorumum bu. Volkan Demirel'in olayı çok farklı ama futbol özelindeki olayı konuşacaksak Beşiktaş'ın yaşamış olduğu kaos ve yönetimin düşmesi.
Bir de Trabzonspor'un saha içi performansının yanı sıra saha dışında bu Bankalar Birliği Anlaşması'ndan çıkmasını değerlendirir misin?
Ekonomist değilim ama yavaş yavaş takımların zaten bu noktaya geleceğini veya gelmesini bekliyorduk. İlk hamleyi yapan, taşın altına elini sokan bir yönetim var. Ertuğrul Doğan orada biraz daha inisiyatif alıp burada Trabzonspor'un elini rahatlatmaya çalıştı ama bu konuda ne kadar başarılı oldu tartışılır. Saha sonucu gelmediği müddetçe saha dışında yapmış olduğunuz atılımların hiçbir manası olmuyor maalesef Türkiye'de. Orada bir kişisel inisiyatif ve kişisel servet kullanıldı. Trabzonspor'un geleceği için yapılmış bu hamle umarım ilerleyen zamanlarda saha sonuçlarını etkiler.
Peki güzel kapatalım. Antalyasporlu Van der Streek'in çekmiş olduğu şutu hatırlıyor musun? <laughs> Ardından Tabela kırılmıştı.
Hatırlıyorum.
Antalyaspor Kulübü de o güvenlik görevlisini abimize aldı ve kulübe getirdi. İmzalı forma verildi. Bu da şu an en güzel an olarak kayıtlara geçti sanki.
Fotoğrafını paylaşırız burada veya şurada. Üzerine söylenecek bir şey yok. Zaten futbol bu anlarla güzel. Avrupa'da örneği vardı, hatırlayanlar vardır. Cristiano Ronaldo'nun çektiği bir şut yine güvenlik görevlisinin başında patlamıştı antrenman, maç önü antrenmanı sırasında. Cristiano Ronaldo o güvenlik görevlisi hanımefendiye o olaydan sonra hemen gidip imzalı formasını verip <laughs> kendisine sarılıp kendisini öpmüştü. Bu tarz anlar futbolu güzel kılan ve futbolun aslında içinde çok fazla sevgi barındırdığını gösteren anlar.
Ağzına sağlık Erke Tümer.
Senin de eline sağlık. Gerçekten bu kadar yoğunluklu bir ve bu kadar keyifli bir soru cevap bizlere yaşattığın için.